Merhaba Ustasından Lezzetler takipçileri ve izleyenleri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle yumuşacık bir poğaça tarifi paylaşacağım. Hemen başlayalım. Şöyle kabıma iki su bardağı ılık süt aldım. Biraz böyle hafif elinizi ısırması gerekiyor. Böyle bir kıvamda olması gerekiyor. İçerisine bir paket instant maya. Instant mayası olmayanlar kırk gram yaş maya da kullanabilirler. dört yemek kaşığı şeker. Peynirli yapacağım ben poğaçamı. Dileyen içerisine daha farklı çeşitler de koyabilir. Güzelce şöyle bir çırpalım. Güzelce çırptıktan sonra içerisine yumur, iki tane yumurtanın akını koyuyoruz. Sarısını da üzerine sürmek için kullanacağız. Bunları da güzelce çırpalım. Bir su bardağı klasik iki yüz milim ölçülü sıvı yağımız. Güzelce çırpalım. İçerisine azar azar un ilavesi gerçekleştiriyoruz. Yaklaşık altı buçuk yedi su bardağı ilavesi gerçekleştireceğim. Ama unumuzu muhakkak azar azar ilave edelim ki birden boca ettiğimizde kalitesine, unun kalitesine göre ve yumurtanın büyüklüğü küçüklüğüne göre un alma oranı değişiyor bu harcın. Genel olarak bütün hepsi öyle. Bütün poğaça ve keklerde, bütün hamur işlerinde bu böyledir. O yüzden her zaman unu dikkatli bir şekilde ilave ediyoruz. iki su bardağı un ilavesi gerçekleştirdim. Üzerine dolu dolu bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Ve burada gizli bir malzeme var. Bir yemek kaşığı elma ya da üzüm sirkesi fark etmez. Ağızda daha kolay eriyip gitmesini sağlayacaktır poğaçamızın. Şimdi önce güzelce tel çırpıcıyla çırpalım. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Kanalımda istediğiniz çeşit tarifler mevcut. Tatlısından tuzlusuna, yemeğinden çorbasına, pilavından kekine her türlü tarife ulaşabilirsiniz. Un ilavesini devam ettiriyorum. dört su bardağı un ilavesi gerçekleştirdik. dört su bardağını ilave ettik. Bu da beşincisi. Artık elimle yoğurma işlemine geçtim. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Hamur yumuşak ve mayalanması da doğru olursa güzel bir poğaça, yumuşak bir poğaça elde edersiniz Allah'ın izniyle. altı su, altıncı su bardağımı da şöyle azar azar ilave edeyim. Yarısını döktüm. Artık bu aşamada tezgahıma alacağım. Hamurumu tezgahıma aldım. yedinci su bardağımı da azar azar ilave ediyorum. Şu elimde unlayayım. Elime yapıştıkça daha da un istiyormuş hissine kapılmayayım. Dilerseniz bu noktada hamur kartı da kullanabilirsiniz. Toplamda yedi su bardağı ilavesini gerçekleştirdim. Şimdi ben hamurumu yaklaşık bir beş dakika yoğurayım. Mayalı hamurlarda muhakkak yoğurmak çok çok önemli. Ben bunu güzelce yoğurayım. Bir de kollarımı güzelce <laughs> sıvayım da öyle yoğurayım. Hamurun kıvamı için birazdan görüşürüz.
Evet, hamurumu yaklaşık beş dakikadır yoğuruyorum. Şöyle kıvamını görebilirsiniz. Hem yumuşak hem de yoğurdukça zaten ele yapışmayan bir kıvam alıyor hamur. Yumuşacık, şöyle göstereyim. Yumuşacık bir hamur. Şimdi artık mayalandırma işlemine geçebiliriz. Yoğurduğumuz kaba alalım. Üzerine streçle kapatıp temiz bir bezle kapattıktan sonra yaklaşık bir bir buçuk saat mayalandırmaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumu görüyorsunuz, çok güzel mayalandı. Şöyle alalım ve havasını söndürelim. Ardından tezgahımıza alalım. Hamurumuz çok güzel. Şöyle havasını alalım ve yuvarlayalım. Ortasından böyle bir yuvarlak açalım. Eşit bir şekilde bölmek için bu şekilde bir yuvarlak açıyoruz. Kocaman bir simit gibi. Şu kenarından keselim. Hamurun iç kısmını görüyorsunuz. Zaten güzelliğini hamurun kısmından da anlayabilirsiniz. Bu şekilde yaptıktan sonra şöyle bir yuvarlıyorum. Ardından aynı ölçülerde hamurlarımı kesiyorum. Olabildiğince aynı ölçüde olması gerekiyor. Evet, elimizden geldiğince eşit parçalara böldük. Şimdi şu şekilde yuvarlıyoruz.
Anne bir tane.
Dilerseniz böyle elinizin içinde de yuvarlayabilirsiniz.
Bir tane.
Evet arkadaşlar, biraz önce göstermiştim nasıl yapıldığını. Şöyle yine göstereyim. Açıyoruz elimizde. Zaten hamur çok yumuşak olduğu için kolaylıkla açabiliyoruz. İçerisine beyaz peyniri alalım. Bu şekilde şöyle göstereyim. Şeklimiz böyle. Bütün bezelere aynı şekli verdim. Şimdi tepsi mayasına bırakacağız. Bu şekilde şekil verdiğimiz poğaçalarımızın üzerine örteceğiz ve tepsi mayasına bırakacağız. Yaklaşık kırk kırk beş dakika bekleyecekler. Evet arkadaşlar, tepsi mayası gelmiş poğaçaların üzerine yumurta sarısını süreceğiz şimdi. Ben yumurta sarılarının hepsini süreyim. Geliyorum. Evet, yumurta sarılarını sürdük. yüz seksen derecelik ısınmış fırına gönderiyoruz.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yumuşacık bir poğaça tarifi. Şöyle iç dokusunu da göstermek istiyorum. İçerisini dilerseniz patatesli, dilerseniz peynirli, dilerseniz sebzeli bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Ben peynirli tercih ettim. Oldukça yumuşak bir poğaça tarifi. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.